Turgut'um, yiğit kardeşim. Sonunda İznik'ten geri döndün. Evet beyim. Beyim. E, söyleyesin kardeş. İznik'te neler öğrendin? Beyim, İznik'te öğrendiklerime göre bunca yıllardır, bunca zamandır Selçuklu Sarayı'nda hem İzniklere, hem Bizanslılara, hem diğer Avrupa ülkelerine, hem de Moğollara Selçuklu'dan haber götüren bir hain var. Sen ne dersin Turgut'um? Evet. Beyim, beyim. Peki o hain kimdir? Ele geçirdiğim esirden o hainin adını da öğrenecektim. Lakin arkadan gelen bir okla vurulup öldü. Vay. Peki ya Bamsı? Bilmem nerede. Hainin öğren öğrenilmesi Bamsı'ya bağlıdır. Bilirim. İnşallah Bamsı bulur. Komutan Berkutay, bugün çok düşüncelisindir. Ne olmuştur? Büyük bir sorunumuz var Saadettin. Nedir? Ögeday Han Anadolu'yu taarruz etmesi için Çin'in Çin'deki Wuhan kentinden Baycu Noyan gönderir. Ne ne ne? Evet. Komutan, ama bu çok kötü haber Komutan Berkutay. Noyan buraya gelirse taş üstünde taş baş omuz üstünde baş koymaz. Bilirim. Bu yüzden onun buraya gelmemesi lazım. Beni de geri çağırır. Bundan sonra Noyan'la müttefik olursun. Yakında gelip her yeri taarruz edecek. Ama bari kayları zayıflatıp gidin. Yoksa kaylar burada büyüyen bir güç olur. Tamam, onu yaparız. Hazırlaşın, isyana gidiyoruz. Gelin bakalım, demek Harzemşahların anlattığı kadar mert misiniz? Al bakalım. Demek Moğol komutanları civar obalara taarruz edermiş, değil mi asker? E, evet sultanım. Daha yeni aldığımız habere göre Moğollar Kaya Obası yakınlarında görülmüşler. Olamaz. Ertuğrul Bey'e suikast düzenleyebilirler.
Ertuğrul Bey'in de Söğüt yoluna gittiği görülmüş sultanım. Oh şükür. Ertuğrul Bey'i ve dahi Emir Saadettin'i de tez Konya'ya çağırasınız. Baş üstüne sultanım. Nasıl münasiptir. Nasıl olur da bir beyliği yenemezsiniz? Efendim, biz o beyliğe saldırdık. Lakin alplerin sayı düşündüğümüzden daha çokmuş. Ayrıca askerlerimizden biri, biri Ertuğrul'u öldürecekti efendim. E ne oldu? E, Turgut Alp gelip ona mani oldu. Daha bir Türkmeni bile öldüremiyorken ne işime yararsınız ki siz? Ha ne işime yararsınız? Efendim şey... Neyse, zaten İmparator Nikea'dan büyük askerler getiriyor ki Haçlı seferi yapacağız. Ve dahi Papa bile bize yardım edecek. Bu harika bir haber. Biliyorum. Hı.